Herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 23'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın daha önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar şu anlık koyun işine girmeye karar verdim. Ve arkadaşlar oyuna öyle güzel bir para yatırdım ki 1 milyon lira, 1,5 milyon lirayla arkadaşlar işlerimi tamamen büyüttüm. Şurada gördüğünüz gibi yeni traktörler, ondan sonra yeni aletler aldım. Şurada bir römork var arkadaşlar. Ve arkadaşlar öyle bir iş büyüdü ki hemen diğer aletlerimi de tanıtayım. İşte arkadaşlar koyunlar için çim biçme işi için makineler aldım. Ekici aldım. Yem karma makinesi aldım arkadaşlar. Bir de şu aletler var elimde. Römorku da aldım. Ve arkadaşlar üçüncü traktörümüz Massey Ferguson. Mikserimi de geliştirdim arkadaşlar. Harika oldu. Gördüğünüz gibi şu an ekim devam ediyor. O arkadaşlar. Yardımcı abi neyse tarafından engellendi. Ya arkadaşlar acaba buraya koymasa mıymışım? Neyse kendimiz süreriz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Biraz kendimiz süreriz. Ondan sonra da dayıya emanet ederiz. Bizim dayı yapar. Yardımcı dayımız. Oo. Aga oturuyor be aga. Aga oturuyor. Arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdilik şöyle çalıştıralım mikserimizi. Ve sürmeye devam edelim. Zaten arkadaşlar tarlanın yarısı kalmış. Çimler ekiliyor şu an. Oo arkadaşlar harika. En az arkadaşlar şu aletleri geride bırakmamız gerek. Şu kulübenin tam yanından sürebilirsek iyi olur arkadaşlar. Daha doğrusu otomatik pilota geçirebilirsek iyi olur. Üf be arkadaşlar. Şöyle Massey'in de içine bakalım. Oo bayağı iyiymiş ya arkadaşlar Massey Ferguson'un içi. Harika bir traktörmüş bu da. Benim elimde şu an arkadaşlar 3 traktör var arkadaşlar. Bir de kamyonet aldım. Koyun alanının olduğu yerde bazı şeyin yetiştirmek için de kamyonet aldım arkadaşlar şu an. Şunu kaldıralım. Evet arkadaşlar. Ve devam edelim. İşte arkadaşlar. Allah'a çok şükür. İşlerimiz devam ediyor şu an arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi İş yerimi iyice büyüttüm. Ve arkadaşlar koca bir çiftliğim oldu. Koyun alanım da oldu arkadaşlar. Şu karşıda olacak koyun alanı. Şurada büyük bir depo görüyorsunuz. Beyaz bir depo. Mısır tarlasının olduğu yerde. Buğday tarlası da büyüdü arkadaşlar. Onu da hallettim. Arkadaşlar ekran ışığı bana biraz kısık geldi. Ekran ışığını açayım biraz. Ha, açıkmış arkadaşlar. Her neyse. Şimdilik arkadaşlar. Devam edelim. İnşallah arkadaşlar çimlerimiz de güzel büyür. Şöyle koyunları bayram ettirelim. Mideleri bayram etsin koyunlarımın. Kıvırcık koyunlarımın karınları bayram eder inşallah. Şöyle sürmeyi unutmuşum arkadaşlar. Gerçi ben otomatik pilota alınca öyle oldu. Kusura bakmayın. Evet. Harika oldu arkadaşlar. Bu iş yeri büyütmem çok iyi oldu. Daha iyi aletleri, daha iyi aletleri var arkadaşlar. Şu an. Evet dostlar. Şimdilik burayı kısa kesiyorum. Tarla işinin bitmesine yakın devam ederim arkadaşlar. Şu anlık kısa kesiyorum videoyu. Evet dostlar, şu an tarla işimiz bitmek üzere arkadaşlar. Sürüm işi iyi gidiyor. Tarlanın bir yeri kaldı. Bunu da otomatik pilota aldım arkadaşlar şu anlık. Şimdilik şöyle güzel bir yatmaya gidelim arkadaşlar. Acaba arkadaşlar aslında balya paketleme makinesi alsa mıydım? Onu bilemiyorum. Gerçi zaten depo var. Depoya koyarım artanları. Diğerlerini de koyunlarıma veririm. Oo maşallah. Sarı kızlarım yumurta yapmış. Benim sarı kızlarım. Güzel bir yem verelim onlara. Buğday biçelim biraz. Güzel bir yem verelim. Yemleyelim onları. Sarı kızlarım da yem yesin. Uyuyalım şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Horozumuz da öter. Denizli horozumuz. Şununla da yumurtaları götürürüz arkadaşlar. Ekicim olduğu için arkadaşlar çok şanslıyım. Zaten mısır tablası alım. Ayçiçek mısır tablası. Mısır da biçerim.
Evet dostlar, şu an tarla işi yavaş yavaş bitmiş olur herhalde. O dayımız sürmeye devam ediyor arkadaşlar. Dayı sürüyor. O dayı. Dayı sürüyor. Çimlerimize bakıyoruz. Büyüyor şu an arkadaşlar. Ve arkadaşlar 10.000 lirada maaş ödeniyor arkadaşlar. Harika be arkadaşlar. İyi ki şunu almışım. Şöyle biraz da ne güzel üstüne geliyor. Dayıya bakalım. Oo, dayı sürüyor be aga. Arkadaşlar bakın dayı sürüyor. Otomatik moda aldık. Allah bak, traktörün üstüne çıktık yanlışlıkla. Vay vay vay, dayı sürüyor dayı. Üf be, cennet oldu burası ha. Çimen cenneti. Biraz da işi hızlandırırım arkadaşlar. Çimenin büyümesi için sonra biçeriz arkadaşlar. Onu da hallederiz. Maşallah arkadaşlar. Traktör de kirlendi. Traktör kirleniyor yavaş yavaş. Bizler de öyle. Ama dayımız sürmeye devam ediyor dayımız. Dayıya bak be. Dayıya bak dayıya. Oo dayı. Dayı oğlu. He arkadaşlar, şu koyun ağına da geçelim hemen. İşte arkadaşlar kamyonetimiz bu. Bununla istediğimiz gibi her işe gidebiliriz. Bu arkadaşlar Toyota marka hem de. Aslında Toyota'ya benziyor da ben yine Toyota diyorum arkadaşlar. İnelim. Bunlarda arkadaşlar 3 tane koyunumuz var. 3 tane aldım şimdilik. Şu balya işini hallettikten sonra koyun sayısını artırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik boş kalmasın diye 3 koyun aldım. Oo, Kıvırcığa bak. Kıvırcık ne yaptın? Ne yaptın Kıvırcığım? Oo, mis gibi de ot yiyor arkadaşlar. Maşallah kıvırcığımız yiyor. Burası da arkadaşlar kontrol yeri falan arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Oyunun sesini de fullleyeyim. Yardımcı değer çalışmayı bitirdik. Güzel.
Allah, kapı niye kapanmıyor? Anam. Kapı şimdilik açık kalsın arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bir de burayı açtık mı sizi biz gibi gir çık yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu kapıyı kapatalım şimdilik. Ay. Arkadaşlar ben koyun falan satın almayacağım. Kapıyı kapatacağım sadece. Demek ki bu kapı içeriden kapatılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşimiz de bitti arkadaşlar. Şimdilik burayı kısa kesiyorum. Çimler büyüdüğünde ve biçip balyalar hazır olduğunda da biçeceğim sahneyi de çekeyim arkadaşlar. Şimdilik burayı da kısa kesiyorum. Evet dostlar, şu an çimlerimiz büyüdü ve çimler harika oldu arkadaşlar. Şimdi bunları bir güzel yeni aldığım makineyle bir güzel biçelim arkadaşlar. Samanımızı hazırlayalım. Daha doğrusu balyamızı arkadaşlar. Evet, makineyi hazırlayalım. Mükemmel bir biçim yapacağız şu an. Ve arkadaşlar mesafeyi iyi ayarlayamadım. Bir miktar daha şöyle bir açı ayarlayayım. Harika. Hop, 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 hop. Daha çalışmadım makineyi. Tamamdır arkadaşlar. İşte çimler biçiliyor ya. Of. Çimler olmuş be. Bir güzel biçelim şöyle. Arkadaşlar çimlerimizi. Evet. Oo, arkadaşlar biraz dışta çimler kaldı. Neyse arkadaşlar, ondan sonra yaparız. Hallederiz onu da. Arkadaşlar şimdilik burada otomatik pilota geçmem gerek. Şöyle mesafeyi ayarlayalım. Oo. Arkadaşlar.
Evet. Çimlerimiz de bir güzel biçiyor arkadaşlar ama biraz yavaş biçiyor. Şimdilik buralar böyle biçilsin. Harika oluyor bu arkadaşlar. Çimler güzel biçiyor ha. Koyunlar arkadaşlar doyacak yeme şimdilik. Bence arkadaşlar şöyle bir sıra biçeyim. Sonra arkadaşlar kısa keserim. Şu an şöyle 17 dakikalık bir video çekiyorum arkadaşlar şu an. Vallahi arkadaşlar bir arada canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Acaba arkadaşlar ben şeyi anlamadım da acaba nasıl oyun oynarken canlı yayın yapılıyor onu bilmiyorum telefondan. Çok anlamadım ben. Ama neyse arkadaşlar. Onu ben çözerim. Şimdi şu çimleri biçiyorum. Şimdi burayı kısa keseceğim arkadaşlar. Şöyle çimlerin biçilmesinin bitmesine yakın. Sonra devam ederiz. Evet dostlar, şu an çimleri biçtik. Ve otomatik pilotta çimleri tamamen sıra haline getiriyoruz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey düşündüm ya. Acaba yem vermeyi gelip 3'te mi yapayım yoksa full mü? Hani ben kararsız kaldım da. Hani arkadaşlar bakın benim internetim bitmek üzere, videoyu maalesef uzun çekemiyorum fazla arkadaşlar. Bazen sırf internet yükleyemiyorum. Hani arkadaşlar şu an annemin telefonuna bağlandım. İnternetini kullanıyorum şu an arkadaşlar. O da sağ olsun, daha önce de belki söylemişimdir. İnterneti çok az. Yani şöyle düşündüm şimdilik arkadaşlar. 16 dakikalık çekeyim bari. Şu çimleri de bir sıralayalım. Bitti arkadaşlar, iyi çıktı abi ya. Şunları bir sıralayalım çimlerimizi. Güzel bir balya yapalım bunlardan. Balyayı da arkadaşlar akşam çekeriz belki. Annemin de interneti yeterse de ben kendim yüklersem şu an nasıl 50 saniyelik bir video hazırlarım arkadaşlar akşama veya da yarın. Belli olmaz.
Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar remork olduğu için iş biraz zor oluyor. Evet. Arkadaşlar. Şunları sıralıyoruz. Şu an arkadaşlar. Şunlar da bir güzel oluyor arkadaşlar. Şu an şuradan bitiyor. Şimdilik arkadaşlar şuradan bitiyor. Neyse arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu videonun da sonuna geldik. Samanları hazırlayacağımız bölümde bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.